Merhaba dostlar. Güzel bir hava buldum ve bunu değerlendirmek istedim. HDI motorlarla alakalı bir video yapacağım. Bu HDI motorların kronik problemleri ve en sık karşılaşılan sorunları üzerine olacak. HDI motorlar dizellerde var. Yani benzinliyse arabanız bu anlattıklarımın çoğu sizin için geçerli değil. Araç 1.4 HDI motora sahip bir XR 2004 model. Benim kendi aracım. Bununla ilgili ben bayağı bir tecrübe kazandım bu motorla alakalı. Şimdi size en sık karşılaşılan problemlerini ve kronik arızalarından bahsedeyim. Öncelikle bu motorlar turbolu. Turbo olduğundan dolayı tabi performansı bir tık daha yüksek oluyor normal turbosuz dizellere göre. Külbütör kapağı bu motorlarda bir problemdir. Şunun içinde bir valf var. Bu valf yukarı aşağı oynayarak burada oluşan buharı, yağ buharını, basıncını turboya gönderir. Fakat bu valf bozulduğu zaman buradan turboya yağ basar. Turbo eğer ki bu yağı motor içine atarsa ambeleye kalkma durumu oluşabilir. Yani külbütör kapağı genelde HDI motorlarda sıkıntılıdır. Bu tip olanlar özellikle. Turbo yağsız kalırsa aynı şekilde problem çıkartabilir. Turbo bozulabilir. Bu da bir problem bu motorlarda. Burada ısı kalkanı var. Benimkinde metal ama bunun keçe olan versiyonlarında, ki orijinalinde keçedir. 1.4 motorların hepsi keçedir. 1.6'larda ise metaldir. Burada yangın tehlikesi olabiliyor. Burada bir yağlanma, herhangi bir ark durumunda vesaire bir şekilde burada yangın tehlikesi olduğu zaman motoru yakabiliyor. HDI motorlarda çok sık karşılaşılır. Eğer keçe varsa ona dikkat edin. Eğer durumu kötüyse değiştirin. Şimdi asıl en büyük problem bunlarda hava problemi. Hatta kanalımda bununla ilgili bazı çözüm videolarım vardı benim. Birçok kişi izledi, birçok kişi dönüş yaptı. Demek ki bayağı sıkıntılı konular. Şimdi ben de çok çile çektim. Hatta o videoda da anlatmıştım neler yaptığımı. Öncelikle hava probleminin temel sebebi buradaki elcik dediğimiz bir şey var. Mazot hortum teşkilatı var. Bayağı bir dolaşıyor bu, aşağı pompaya gidiyor vesaire. Bu elcik eğer orijinal değilse çok sık sorun yaşatır size. Bunu mümkün olduğunca kaliteli bir elcikle değiştirin takımını. Ve mazot filtremiz var. Mazot filtresi kaliteli bir şey değilse hava yaptırabilir. Çünkü preslerden kaçırabilir, hava alabilir, sızdırabilir. Bu da sizi çok üzer. Hortumlar önemli. Mesela ben de şu hortumu ben değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü takarken kırdım. Hava yaptı. Mecburen buradan kestim. Harici hortum alıp değiştirdim. Check valve durumları. Buradaki check valve'ler neden takılı diye soracak olursanız bunların sayesinde benim araba şu an hava almıyor. Hava yapmıyor daha doğrusu. Sorun yaşamıyorum. Buradaki enjektör geri dönüş hortumları buradan sisteme dönüyor. Sisteme döndüğü zaman burada bir check valve koydum araya. Yani burada olan bir hava problemi artık sisteme yansımıyor. Yönü de zaten oka bakarsanız üzerine çizmiştim takarken karıştırmayayım diye. Buraya bir tane check valve taktım. Aynı şekilde şuradaki yakıt hortumları da aşağıdan geliyor. Görüyorsunuz zaten şurası. Buradan itibaren buraya kadar yakıt hortumlarını değiştirdim.
Geliş yönlerine göre buraya da check valve taktım. Şöyle mesela üstteki ok bana doğru. Yani mazotun geliş yönü buraymış. Şöyle bir bakalım. Üstteki yani şu ana giriş, mazotun ana girdiği yer. Burası dönüş. Alttaki check valve'in yönü de aşağı doğru ok vermişim zaten. Bunları ben değiştirdim. Hortumlarla beraber bunları da taktım, değiştirdim. Burada vardı daha önceden. Buraya iki tane, buraya da bir tane check valve taktıktan sonra ve elcik takımda değiştirdikten sonra bu problem ortadan kalktı. Eğer hava probleminiz varsa bu yöntemi ben de tavsiye ederim. Yaklaşık 2 seneden beri hiç hava problemi yaşamadım. Şimdi HDI motorlarda biliyorsunuz dizel olduğu için bir yakıt basınç müşürü var. Bir de pompa üzerinde bir kaptür var. Bununla ilgili de bir video çalışması yapmıştım. Şöyle aşağı eğilirseniz arka tarafta yakıt pompası burada. Benimkinde direkt soketi gözüküyor. Bu şekilde bir soket var. Bunun üzerindeki kaptür müşürünü devreye sokuyor. Yani mazotun çıkış basıncını ayarlayan bir tane müşür var. Onu ayarlıyor. Eğer bunun soketinde problem yaşarsanız ya da o sıkıntılıysa araba yakıt keser ve stop eder. Şurada rail basınç müşürümüz var. Şu enjektör borularının altında en sağ tarafta kalıyor bana göre şu anda. EGR'nin altında. Orada bir müşür var. Onun da soketi bozulsa veya kendi bozuksa araba yakıt basıncı yüksek ya da yakıt basıncı düşük gibi hatalar verebilir. Zaten bilgisayara bağlattırdığınızda yakıt basıncı düşük diyorsa hava problemi olarak çıkar. Ya da arabada mazot yoktur. Ya da filtre tıkanmış olabilir. Yani mazot gelmiyor demek. Eğer yüksek diyorsa bilin ki müşür ya da soketi bozuk, temas problemi yaşıyorsunuz demektir. Şimdi gördüğünüz gibi her taraf yağ. Bu motorların en büyük kroniklerinden biri her yerinden yağ kusması. Bunun çözümü komple motorun conta setinin değişmesi. Fakat maliyet çok yüksek olacağı için ben açıkçası o topa hiç girmedim. Şöyle aşağı doğru bakarsanız illaki yağ görebilirsiniz. Aynı şekilde arkada da var. Yani HDI motorunuz varsa yağ ile yaşamayı öğreneceksiniz. Bu kadar basit. Ya paranız varsa yaptırın. Ama paranız yoksa maalesef çok dert etmiyorum. Yani hatırı sayılır bir akıtma olmadığı için dert etmiyorum. Terleme şeklinde, süzülme şeklinde oluyor. Şimdi bir diğer kroniklerimizden bir tanesi enjektör borularının yakıt kaçırması. Ya bunlar söktak olduysa, bunlarla alakalı daha önceden bir çalışma yapıldıysa şayet bu problemler olabilir. Bunlara bir dikkat etmek lazım. Mesela şurada EGR valfimiz var. EGR'nin üstü gördüğünüz gibi yağlı, mazotlu. Benim enjektör borularım kaçırıyor. Ben bunları bir ara söküp yaptıracağım. Mesela şuradaki en baştaki enjektörün borusu kaçırıyor. Gördük. Yani görüyorsunuz zaten ekranda. Buna bir ara özel ilgi yapacağım. Havalar güzel olduğu anda çalışmasını yapacağım.
Bir diğer konumuz EGR. EGR valfi bende iptal. Zaten şurada hava vakumunu ben söktüm. EGR kapalı vaziyette. Eğer EGR açık kalıyorsa altına metal bir tane kör bir pul takmanız gerekiyor söktürüp. Ya da bu şekilde EGR kapalı konumdayken vakum hortumunu söküp körlemeniz gerekiyor. Ben de şuraya takmışım mesela. Şurada bir vida vardı, oraya geçirdim. Yani şu anda benim EGR bu durumdayken iptal. Çalışmıyor. Görevini yapmıyor. Çünkü kapalı. Herhangi bir komut almıyor. Burada da EGR'nin solenoid valfi var. Bu bozuk olduğunda da EGR'yi çok etkiler. Yani EGR sağlamdır ama bu bozuksa araba çekiden düşer, gitmez, yürümez. HDI motor sahipleri genelde iptal ettirme yoluna giderler. Çünkü maliyetleri çok yüksek olur. Bir de arabadan soğutur insanı. Şurada takılı olan bir hava akış metre var. Hatta şöyle göstereyim. Burada. Eğer ki hava akış metre problemli ise arabaya giren havayı motor ölçemez ve duman attırabilir, çekiden düşürebilir, 3000 devirde sınırlayabilir. Bunlar karşılaştığımız problemler. Hava akış metre önemli bir parça. Ya kimisi fişini çekip bekliyor, öyle kullanıyor ama yakıt ve hava karışımını etkileyeceği için size bol bol sorun çıkartır. Şimdi asıl bu videoda size vermek istediğim en güzel bilgi buradaki soket. Şimdi bu soketle ilgili nasıl bir sorun yaşıyoruz? Araba çalışıyor, çalışmıyor, yolda tekliyor veya hataya geçiyor, stop ediyor vesaire. Bunun gibi bir sürü problem yaşıyorsunuz. Aracı bilgisayara bağladığınız zaman kayda değer bir arıza kaydı alamıyorsunuz. Eğer işi bilen bir ustaya denk gelirseniz ilk bakacağı yer bu soket olur. Çünkü bu soket konumu itibariyle söküp takarken vesaire kırılabiliyor. İçinden pinler, ayaklar oksitlenebiliyor. Temas problemleri yaratabiliyor. Buradaki enjektör elektrik soketlerine giden hatlar buradaki büyük soketten geçer. Eğer buradaki büyük sokette bir temas problemi yaşarsanız araba çok kötü çalışır. Yani çalışır çalışmaz, sizi rezil eder yollarda. O derece kötü bir durumla karşılaşırsınız. Yapılması gereken bu soketin çıkarılması ve içini kontrol edilmesi. Ya bu soketi sökerken de dikkat etmek gerekiyor. Önce bunu kaldırıp ayırmak lazım ki kırılmasın. Çünkü kırıldığında cırtla bağlıyorlar, tutmuyor. Çok sorun yaşarsınız. Yani benim tanıdığım birçok insanın problemi hep buradan çıktı. Bilgisayara bağlıyorlar, hata vermiyor, bir şey vermiyor ama araba düzgün çalışmıyor. Öyle bir durumda ilk bakılması gereken yer burası. Yani bol bol para harcarsınız ama çözüm bulamazsınız. Bu motorlarda en çok gördüğüm konulardan bir tanesi de buradan gözükmüyor ama şu aradan gözüküyor sanki. Şu en altta bir kablo var. Crank sensörü var orada. Yan tarafta. Crank sensörüne giden kablo oraya bir yere değiyor. Aşınıyor, bozuluyor vesaire. Temas problemi yaşıyorsunuz ve arabayı çalıştıramıyorsunuz. Ona bakılması gerekiyor. Aklınızda olsun.
Bir de kızdırma bujileriyle ilgili çok arıza alırsınız. Bizim bu arabalarda 0 derecenin altına, yani eksilere düşerseniz kızdırma bujileri devreye girer. Ama normal rutin bir zamanda bunlar devreye girmeyeceği için arabanızda herhangi bir sorun çıkmaz. Kızdırma bujileriyle ilgili sürekli hata alıyorsanız buradaki röle arızalı olabilir. Ve buradaki enjektörlerin hemen orada kızdırma bujileri var. Videoda çok belli olmuyor sanırım. Hatta şu oynattığım kablo onlara bağlı ve buradaki sokete bağlı. Bu yerinden çıktıysa ya da o kablolarda bir problem yaşıyorsanız maalesef sorun olabilir. Aynı şekilde bu soketten geçiyor onlar da. Ona bakılması gerekiyor. Yaşı itibariyle sökerken kırılabilir. Ona dikkat etmek lazım. Bir daha tornacı çağırıp yaptırmanız gerekiyor. Bu motorlar ekonomi için yapılmış motorlardır. Bunlara yazılım atıp arabayı zorlayıp kullanırsanız kısa süre sonra motor yer. Eğer ki motorun iç mekanik aksamında bir değişiklik yapmadıysanız, işte pistonlar, subaplar vesaire standartsa ama siz bunun üzerine yazılım yaptırdıysanız performans artışı için yaklaşık bir 90 beygir civarına çıkıyor. Bu motor benim 70 beygir. 90-100 arasına çıkabilir. Fakat dediğim gibi bu motorlar ekonomi için yapılmıştır. Performans uyumlu motorlar değildir. Yaptırırsınız, kullanırsınız, sorun değil. Ama kısa vadede belki sorunlar baş gösterebilir ama uzun vadede kesinlikle motor problemi yaşamaya başlarsınız. Yağ yakar, ne bileyim abuk subuk hatalar verir, çekiden düşer. Mesela bir sürü sorun yaşatabilir size. Ya size tavsiyem bu motoru performans motoru olarak değerlendirmeyin. Yani boşu boşuna para harcamayın. Ben de yazılım attırmak istiyorum ama yazılım attırdıktan sonra motoru çok zorlayacağından dolayı yani rahat durmayacağız. Kimse duracağını sanmıyorum. Habire arabaya yükleneceksiniz ve kısa süre sonra motoru kucağınıza alacaksınız. Tavsiyem bu motoru olduğu gibi kullanın. Ben aile için kullanıyorum. Evet. Aile arabası olarak biniyorum. O yüzden çok fazla atraksiyona girmek istemiyorum bu motorda. Çünkü o işin motoru değil. Açık ve net konuşalım. Hiç HDI sahibi arkadaşlar bana kızmasın. Bu arada bu anlattıklarım 1.4 HDI için geçerli. 1.6'larda durum farklıdır. 1.9'larda durum farklıdır. Ona bir şey diyemem. Bir de bu arabalarda enjektörden mazot kaçırma problemleri var. Burada çok belli olmuyor belki ama bakın. Enjektörlerin en dipleri hep yağlı yağlıdır. Üst külbütörün sökülmesi ve onların altta contalarının değişmesi gerekiyor. Çok maliyetlidir. İş oraya gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama illaki görürsünüz yani kroniktir. Onlar hep ortalıkta var. Çok video uzatmak istemiyorum. Zaten bu motor hakkında ben onarım videoları kanalıma atmıştım. İlk videolarımdan, hatta en amatör olduğum zamanlardır. Hala profesyonel olmadım ama onlar amatörlüğümün de amatörlüğüydü, öyle diyeyim. İzleyin, bir çözüm önerilerimi değerlendirin.
Bir bakın bakalım. Yani belki sizde de benzer sorunlar vardır. Çözüm arıyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur. Ama bu videodaki bilgilerle en azından kafanıza bir ampul yakarım diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kazasız belasız günler dilerim.